Bir insan istemsizce hiç de küçük olmayan yalanlar söyler mi? Hatta oldukça mantık dışı olduğunu bildiği halde gerçekleşmemiş masalsı hikayeleri neden anlatır? Hepimiz günlük hayatta ufak tefek beyaz yalanlara başvururuz. Çünkü bazen bu yalanlar o anki durumda işimize yarar. Ama Wernicke Korsakoff sendromlu bireyler bir çıkarları olmadığı halde bilinçsizce yalan söyleyebilmekte, hatta bazen mantıklı dahi gelen masalları gerçekleşmiş gibi anlatabilmekteler. Peki, insanı bu yalancı durumuna düşüren ilginç belirtili bozukluk nedir? Bu sendrom ilk defa Korsakoff tarafından bin sekiz yüz seksen dokuzda tanımlanmış. Tiamin yani B bir vitamini eksikliği sonucu beyinde bozulmaların gerçekleşmesiyle ortaya çıkan nörolojik bir bozukluktur. Genellikle alkolizm, açlık grevi, yetersiz beslenme sonucu meydana gelmektedir. Büyük çoğunluğu alkolizme bağlıdır çünkü aşırı alkol tüketimi kişinin beslenme düzenini kötüleştirmenin yanı sıra B bir vitamini emilimini ve depolanmasını önler. Fakat ülkemizde ilk defa açlık grevine giren mahkumlarda görülmesiyle gündeme gelmiştir. İlk aşaması olan Wernicke'de kişide çift görme, göz kapağı ve göz hareketlerinde bozulma, yürüyemeyecek kadar sıkıntı veren kas koordinasyon kaybı, konfüzyon yani kafa karışıklığı gibi belirtiler görülür. Fakat Wernicke Korsakoff sendroma dönüşürse kişide bellek kayıpları ile beraber bilinçsizce hikaye uydurma olarak bilinen belirtisi konfabülasyon yani masallama da görülür ve hastalığın en ilginç belirtisidir. Bunun dışında hastalık öncesine dair bellek kaybı, kelimenin anlamını ve bağlamını anlamakta zorluk, halüsinasyonlar da görülebilir. Erken tedavi ve B bir vitamini takviyesiyle durdurulabilir. Hatta beyin anormallikleri terse dönebilir ama geç kalınan tedavi sonucu hasar kalıcı hale gelebilir ve genellikle kişi yaşamını kaybeder.
Bellekte oluşan boşluk sonucu bilincinde herhangi bir etkilenme olmaksızın hastalar hikayeler uydurur. Bu hikayelerin genellikle temaları sabittir ve hastalık süreci boyunca pek değişmez. Mesela diş hekimi olan bir yatan hasta tedavi boyunca randevuları olduğunu, hastalarının onu beklediğini söyleyip kaçmaya yeltenebilir. Bakıldığında bu hikayelendirmeler geçmiş ile bağlantılı çok da mantık dışı olmayan yalanlar da olabilir. Ama belirti kendini genellikle mantık dışı ve büyülenmeci hikayelerle gösterir. Hasta raporlarından elde edilen başka bir konfabulasyon örneğinden bahsedelim. bin dokuz yüz elli birden beri evli ve yirmi yedi, otuz bir, otuz iki, otuz dört yaşlarında dört çocuğa sahip erkek hasta ısrarla kendisinin dört aydır evli olduğunu söylüyor. Ona dört ayda bu çocuklara nasıl sahip olduğu sorulduğunda evlat edindiğini söylüyor. Bu durumun tuhaf olup olmadığı sorulduğunda gülüyor ve durumun tuhaflığını kabul ediyor. Konfabulasyon davranışının literatürde iki türüne rastlıyoruz. Bunlardan ilki rahatsızlık sonucu oluşan, bellek boşluğunu doldurmaya yönelik olan anlık konfabulasyon. Bu türü hastaya soru yöneltildiğinde anlık olarak ortaya çıkıyor. Diğer konfabulasyon türü ise bellek boşluğu doldurma amacını aşan, soru sorulmadan aniden oluşan, daha hayali öğeler içeren düşlemsel konfabulasyon. Yapılan beyin görüntüleme çalışmaları sonucu ilk tür ile ilişkili bir beyin bölgesine rastlanamamışken ikinci türün basal ön beyin ve orbitofrontal korteks ile ilişkili olduğu düşünülüyor. Fakat bu davranışa dair genel görüş frontal devrelerde gerçekleşen bozukluk sonucu ortaya çıktı. Sağlıklı bir birey belleğin üç evresi olan kodlama, depolama, geri çağırmada sorun yaşamazken Wernicke Korsakoff sendromlu bireylerde geri çağırmadaki bozukluk konfabulasyon davranışına neden oluyor. Geri çağırma esnasında belleğimiz ipuçlarını belirleme, bunları geçmiş yaşantıdaki bellek kayıtlarımız ile karşılaştırma, gerçeği denetleme aşamalarını gerçekleştiriyor. Fakat sendromlu birey son aşama olan denetlemede bozukluk sergiliyor ve bunun sonucunda istemeden yalan hikayeler anlatıyor.
Tüm bunlardan sonra ilginç belirtileri olsa da yaşayan için oldukça zor olan V K S'nin en temel nedeninin B bir vitamini olduğunu hatırlatıyor ve B bir açısından zengin pirinç, ıspanak, tam buğday ekmeği, süt ile bezelye tüketimini ve aşırı alkol tüketiminden uzak olmayı öneriyoruz. Son olarak bu sendroma bir diğer sebep olan açlık grevlerine ihtiyacın olmadığı adaletli bir dünya diliyorum.